Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber Minecraft Bed Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki Bed Wars videosunu çok sevdiniz. Ben de sizlerle beraber serimize devam etme kararı aldım. Videoya geçerken videoya beğenip kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bütün yorumları okuyup kalp bırakıyorum. O yüzden yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok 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 önemli. Videoyu arkadaşlarınıza atarsanız daha çok kişiye ulaşabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde şu yatağı kapatmam gerekiyor. Sonra hemen komşuya bir operasyon çekeceğiz abi, ne iş? Operasyon önemli arkadaşlar. Komşuya bir operasyon çekmemiz lazım. Bizim komşu nerede? Bizim komşu sanırım şurada. Evet, bu komşuya hızlısından bir operasyon çekmemiz şart. Hadi bakalım. Hemen şuradan malzeme almaya devam edelim. Kılıcımıza bir seviye basalım arkadaşlar. Bir adet altın elma. Çok önemli biliyorsunuz. Şöyle biraz daha yün alalım. Evet, komşu ilk iş ortaya giderek başlamış sanırım. Şöyle. Tamam, bizi görmedi. Hala görmedi. Malzeme yeter mi bilmiyorum ama. Malzeme yetmeyebilir ya. Evet, malzeme yetmeyecek abi. Ben gideyim birazcık daha malzeme alayım. Evet, komşu yatağını kapatıyor sanırım. Ama biz ona tabii ki Ali Cengiz oyunları yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kazma alacağız. Evet, komşu hala ortaya gidiyor. Çok güzel. Hatta orada kapışıyorlar. Komşular kapışıyor. İkisi de öldü komşuların. Komşuyu düşürdük. Aa! Komşu hayatta kaldı. Ama <laughs> kendini attı aşağı. Olsun. Olsun abi, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Komşuya hemen bir operasyon çekeceğiz komşuya. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Komşuya en hızlısından bir operasyon çekeceğiz. Evet, komşu orada.
Komşuyu aşağı atamadık. Ah, attık. Abi bunlar beni nasıl bu kadar uzağa atabiliyorlar? Acaba bunlar kılıçlarına büyü falan basıyorlar da o yüzden mi arkadaşlar ya? Çünkü adamlar beni çok hızlı bir şekilde aşağı atabiliyorlar. Ben adamları atamıyorum. Onu anlamadım gitti arkadaşlar. Gel bakalım komşu. Hah. Çok güzel. Komşuya saldıran başka komşu da var. Komşuya saldıran başka komşu var arkadaşlar. Aha, az daha düşüyorduk. Aa, bir dakika. Bir dakika ama öyle olmaz ki. Bu komşu, diğer komşu bana geliyor bu komşu. Bu iki komşu yoksa arkadaş mı ya? Bu iki komşu galiba arkadaş arkadaşlar. Ama birini öldürdüm. Komşulardan biri öldü. Nerede diğer komşu? Komşulardan biri öldü de. Diğer komşu kayıp. Abi. Dur. Abi dur. Bundan alsam. Şöyle yapsak. Abi şu ana kadar iyi dayandık ama her an bize gelebilirler. Evet, gelmiş bile. Gelmiş bile, görmedim ama çoktan acaba adada mıydı ya? Abi galiba adam adadaydı biliyor musunuz? Ben fark etmedim arkadaşlar ya. <laughs> Valla çok talihsizlik oldu. Hadi bir oyunda atalım sizlerle beraber hızlı bir şekilde. Ya adam adadaymış. Ben onu adam öldü ya da geri gitti falan zannediyorum. Ama adamlar hile yaptı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Solo oyuna şey girmişler. İki arkadaş beraber girmişler. Hile yaparak oynuyorlardı. O yüzden normal ama ikisiyle de iyi mücadele ettiğimi düşünüyorum. Yani defalarca kez aşağı attım ama işte bir o bir o saldırınca yapacak bir şey olmuyor açıkçası. Şimdi şu yeni map nasılmış bir bakalım ya. Böyle ağaçımsı ya da balonumsu enteresan zımbırtılar var abi. Bunlar sıcak hava balonu galiba. Öyle bir map. Bakalım. Kimler var abi burada? Hop. Değişik değişik tipler geldi abi. Ne iş ya? Haydi bakalım. Bir kişi daha gelirse oyunumuz başlayacak. Abi burada biraz mesafe biraz daha fazla. Hemen bize saldırmayabilirler. O sebepten ben saldırgan oynamayacağım bu oyun. Bu oyun tamamen savunmaya yönelik. Ve aslında şu Diamond'a ilerleyebilirsek arkadaşlar. Diamond'a basıyordu galiba büyü. Büyüyü basmamız için gerçekten önemli. Çünkü büyülü kılıçlarla çok uzağa atıyorlar.
O tarz olaylar yapmamız gerekebilir. Hızlı bir şekilde şu şeyleri alalım. Bir bakalım abi bizim daim oğlum çok yakınız lan. Çok yakınız arkadaşlar. Ne yapacağız? Çok yakınız ya. Çok yakın başladık. Çok yakın başladık arkadaşlar. Adam direkt daldı vallahi. Adam çok hızlı bir şekilde daldı. Bilmiyorum nasıl yapacağız ama bir şekilde girişmemiz lazım abi. Adam kendi yatağını kapatma kararı aldı sanırım. Düş bakalım aşağı. Evet, işte bu, işte bu. İşte bu, düşürdük arkadaşlar. Düşürdük. Şimdi sıra bizde. Şimdi saldırma sırası bizde. Şimdi saldırma sırası bizde arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kırdık yatağını. Yatağını kırdık arkadaşlar. Ama o da bizimkini kırabilir. Çok hızlı bir şekilde doğmamız gerekiyor. Evet evet evet, bize geliyor şu anda. Şu anda bize geliyor. Çok hızlı bir şekilde. Şu ve şu. Evet. Tamam tamam, çok güzel. Şu an çok iyiyiz. Öldürürsek kurtulacağız. Öldürürsek kurtulacağız. Yatağı yok zaten. Hadi. Hayır, öldüremedik ama ya. Ama öldüremedik arkadaşlar. Nasıl o bizden daha fazla vurabildi bize? O bize nasıl daha fazla vurabildi? Yatağımızı da kırdı. Nerede o? Öldü mü? Öldürdük. Tamam. Adamı öldürdük. Adam diskalifiye oldu ama bizim de yatağımız kırıldı. O yüzden hiç ölmememiz gerekiyor. Nasıl yapacağız vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ama en azından adamı öldürdük ya. Kendi yatağımızı kırdırtmayaydık iyiydi. <laughs> Ama olsun olsun. En azından bir rakibi eledik arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan ben birazcık şu zımbırtlardan almak istiyorum. Çünkü şu Diamond'a doğru ilerleyeceğim. Nasıl olsa yatağım yok ya arkadaşlar. Artık bir yere bağımlı kalmak istemiyorum. Yatağım olmadığı için. Farklı adalara gideceğim. O şekilde hayatta kalmaya çalışacağım. Çok zor olacak benim için. Çünkü hala yatağı olan 3 tane takım var. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Evet. Diamondlarımızı aldık. Bir gidelim. Diamondlarımızla kılıcımıza upgrade'imizi basalım arkadaşlar. Ondan sonra zırh için 12 tane şey gerekiyormuş. Bir tane şundan yapalım. Şöyle.
Okey. Abi şu 12 tane altını alalım. Zırhımızı basalım. Ondan sonra tekrardan bir diamond olayına girişelim. Ne diyorsunuz ya? Hatta ben bir diamond alıp geleyim ya. Kimlerin yatağı kaldı? 3 takımın yatağı kaldı arkadaşlar. Hah, bir yatak şurada. Yeşilin yatağı. Yeşilin yatağını kırayım mı arkadaşlar ya? Yeşil sanki bambaşka yerlere gitmiş gibi. Yeşilin yatağı açıktı arkadaşlar. Evet, yeşilin yatağını da kırmayı başardık arkadaşlar. Hemen kendime bir zırh basmak istiyorum. Çok güzel, zırhımızı da bastık. Tamam. Şu anda çok iyiyiz. Yeşilin yatağı da kırıldı. Şu anda yatağı olan bir tek turkuaz kaldı. Turkuaz da... Oo, lacivert geliyor. Lacivert geliyor, lacivertten kaç. Lacivert geliyor, lacivertten kaç hocam. Lacivertin yatağı varmış bu arada. O yüzden evet, lacivertten kaçmalıyız. Lacivert bizim için şu anda tehlike demek. Tamam. Lacivertten kaç hocam. Lacivert eşittir tehlike. Geliyor mu? Geliyor vallahi geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Lacivert geliyor. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Geliyor mu gelmiyor mu anlamadım ki. Benim adayı ziyaret ediyor herhalde. Ne var ne yok diye. Evet, sonra geleceği tutacak mı acaba? Evet, sanırım gelecek abi. Sanırım bize bir selamünaleyküm diyecek bu arkadaş. Oğlum yatağı da olduğu için, turkuaz da orada. Haydi bakalım. Yatağı da olduğu için sıkıntı büyük arkadaşlar. O ne lan? Biri buraya bir şey mi attı? Şimdi yatağı olmasa tamam ama yatağı var biliyor musunuz? Zaten bir turkuaz bir lacivert kalmış. Bu ikisinin savaşması benim lehime olabilir. O sebepten geliyor musun sen?
Bir dakika. Lan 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 lan. Lan kapatamadım arkadaşlar ya. Plan yaparken <laughs> adam saldırdı. Ne yapacaktım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan yukarı çıkacaktım. Tabi adamın geldiğini görmedim orada. Buradan yukarı tırmanacaktım. Sonra yukarıdan böyle rahat rahat ortaya gidecektim. Bu ikisi birbiriyle savaşacaktı ama ben planımı yapana kadar lacivert direkt gelip bana saldırdığı için <laughs> planım başarısız oldu. Ama bence güzel bir maç geçirdiğimizi söyleyebilirim. Niye? Çünkü bize saldıran bu adamın yatağını önce biz kırdık ve adamı diskalifiye etmeyi başardık. Daha sonrasında da yeşilin yatağını kırdık. Yani iki tane takımı diskalifiye ettik. Ama kendi yatağımız olmadığı için de işte daha fazla dayanamadık. Ama yine de olsun, bence güzel, eğlenceli bir bölümdü. Zaten oyun da bitti. Yo, bitmedi. Bir şey patladı ama anlamadım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya benim kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer Minecraft videolarını görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.